Bugün video çekeceğiz. Herkese merhaba bu arada. Bisiklet sürelim. Bisiklet sürelim tam yok. Şimdi arkadaş futbol oynayalım bayağı bir. Arkadaşlar bir dakika. Ben buradan atarım. Arkadaşlar. Şimdi hedefliyorum bunu. Top şöyle. Şöyle attım. Böyle gidiyor, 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 gidiyor. Dur bir dakika, yamuk olmuş. Şimdi bu topu bu şekilde biraz şöyle yapacağız.
Üç
Tamam arkadaşlar.
Üç dediğimde açacağız.
Tamam hadi.
1, 2, 3.
Arkadaşlar. Oha. Benimki çok yakın olmuş ya.
Ya gol atan payı ayar. Hayır, sen de ben gol atmak istiyorum. Payı vermek için.
Ver.
Abi uzayda ay var. One. İki,
Hadi.
Esnaflar yeni geldi. One, two, three.
Ya.
İnşaatı hadi yoksa parayı ayağıydı. Hayır, vermenizi istemiyor. Kendi paramızdan da istemiyor. Zaten paramız yok. One, two, three.
Ya atamadım. Neden atmadın?
Abi ya bak.
Çınar yapma ya. Atmadın sen. Direkt ayağında böyle şey yaptın. Attın, denk gelemedi. Sonra gene ayağına attın. Ben sana para vermeyeceğim bu arada.
Tamam.
Ve ayrıca paralı oyunda değil.
One, three.
Ya.
1, two, three, four, five, six.
One, two, three.
Ya az kalsın git.
Bana yanlış. İki.
Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Peki atayım ya.
Arkadaşlar, bay bay.
Bye bye.